Güler Sabancı hanımefendinin emekli olduğunu, Sabancı Holding Yönetim Kurulu'ndan emekli olduğunu herkesle beraber ben de medyadan öğrendim. Kendisiyle alakalı bir anım var, onu sizlerle paylaşmak isterim. O dönemlerde daha kredi kartı yeni yeni yaygınlaşıyor. Bu arada yaşım meydana çıkacak. <laughs> Efendim bir polis memuru, genç bir polis memuru arkadaşım var. Eşi koşarak bizim kapıyı çalıyor. Kapı bir komşuyuz. Diyor ki eşim diyor çok zor durumda, intihar edecek. Lütfen bize yardımcı olun diyor. Ağlamayla, bağırmayla karışık. Biz de ne yapacağımızı bilemeden eve gidiyoruz ve o kapıyı bir şekilde açıyoruz vura kıra. Bakıyoruz ki elinde silah, gerçekten durum vahim. Diyorum ki sana yardımcı olacağım ve Güler Hanım'ı bir şekilde asistanla ulaşıyoruz. Kendisine ulaşamazsak da. Ve bizi yönlendirdiği şubedeki müdürler, görevliler öyle bir şekilde yardımcı oluyor ki genç bir polis memurunu, eşini ve çocuklarını bir şekilde hayata tekrar bağlıyoruz. Buradan Güler Hanım'a, koca yürekli o Güler Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, herkes ödemelerini dengeli düzenli yapsın, kendini ayarlasın diye düşünüyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.